Hepinize selam, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün bir açıklama videosu yapmak zorundayım galiba. Neden? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar neden bu kanala artık video atmıyorum? Ben de bilmiyorum çok. Ama yani hmm, nasıl anlatayım? YouTube çöktü. YouTube'un çöküşünden dolayı bu kanala video geldi. Artık hani video atma isteği yok kimsede. En son bu kanala video attığımda beş Haziran'mış ha. Düşünsenize en son kanala attığım zaman beş Haziran, artık biz Eylül'e gireceğiz. Ve ben hala video atmıyorum. Neden aga? Neden? Mesela bu kanala hani edit yapayım. Kendi telefonumda bu kanala atayım diyorum. Ama yani yeni yeni edit yapmaya başladım. Yani doğru söyleyeyim. Ve iyi bir edit yapalım diyoruz. Bir buçuk saat, iki buçuk saat sürüyor. Ya ben de anlamıyorum. Ya bana mı bu kadar uzun sürüyor yoksa edit yapmak gerçekten bu kadar zor mu? Ya bilmiyorum. YouTube çöktü arkadaşlar. Eskisi gibi hani video atmak kimsenin umurunda değil. Abone kasmak kimsenin umurunda değil. YouTube çöktü hani, anlıyor musunuz? Eskiden olan ünlü YouTuber'lar bile şu anda piyasada yok. Enes Batur'dur, odur, budur. Hiçbiri artık piyasada yok zaten. Yani küçük kanallar yani. Onlar şöyle bir şey, biz şöyle bir şeyiz ya. Küçük kanallar ve büyük, en büyük kanallar artık video atmıyor. Yani ben bu sınıf, bu kanalı açtığımda ben daha üçüncü sınıftım ve şu an ben ortaokula geçtim. Yani düşünün. Ve son videom beş Haziran. Hem okullar daha kapanmadan önce. Yani şöyle anlayın, okullar daha kapanmamıştı. Aradan iki buçuk üç ay geçti ve ben hala bu kanala video atmıyorum. Bu da uzun zaman sonra bir video olsun diye atıyorum. Karakterlerim çok değişti. Kendim çok değiştim. Bilmiyorum, bu kanala yine video eskisi gibi atmak atar mıyım onu da bilmiyorum. Yani bunu zaman karar verecek tabii ki de. Şu an karar veremeyiz. Bunu zaman karar verecek. Zamanla bu kanala video atmayı düşünüyorum. Daha çok ana kanalıma video atıyorum. Ana kanalım çünkü artık o kendi telefonumda olduğu için ona daha sıklıkla videolar atmaya çalışıyorum. Zaten bu telefon yani yaklaşık beş aydır falan bozuk arkadaşlar. Bu kanala edit yapamıyorsun. Telefon dolu. Telefon yok. Daha yeni yeni zaten telefon tamir oldu. O yüzden artık belki atarız. Yani ana kanalıma daha çok video atıyorum. Çünkü benim telefonum benim elimde. Annemin telefonu annemin elinde olduğu için yani bu kadar sıklıkla video atamıyorum. Şu an ben hep kararıyorum ama ışık mı açsam? Işık da yok ki. Işık mı açsak? Heh, aydınlandı.
Arkadaşlar yani kendi kanalıma daha çok video atıyorum. Kendi kanalım. Orada üç bin olacak inşallah kısa bir sürede. Daha olamadı. iki bin sekiz yüz ellilerde. İnşallah o da olacak. İnşallah bu kanalda bir iki bini görür. Ya ben bu kanalı bıraktığımda bin iki yüz altmış abonemiz vardı. Şu an bin yüz elli yok, bin iki yüz altmış, bin yüz elli var şu anda. Çok düşüş yaşamış. Dilim çevrilemiyor bugün. Bugün çok yorgunum. Yağmurun altına, sağanak yağmurun altına ben gittim az önce ekmek aldım, sırılsıklam. O yüzden yani saçım o kadar ıslak ki şekil verdim videodan önce en güzel gözükeyim diye. Yani bu kanalda daha çok video gelecek. Söz vermeyeyim. Çünkü atamam. Yani bu da açıklama olsun diye yani bir video yaptım. Eskisi gibi yani artık yani eskiden çalışmış, eskiden açılmış, eski zamanlarda açılmış kanallar işlemiyor. Eski zamanların olduğu dönemde işleyemiyor. Yani bütün YouTuber'lar artık canları sıkkın, video atmak istemiyor. Ve arkadaşlar yani o video yapmak istemesi çok kolay ama yapması çok zor bir şey. Yani bir video yapmak en az benim bir buçuk saatimi alıyor. iki saat, üç saat, dört saat. Yani dört saat değil, en fazla üç saatimi alıyor. Arkadaşlar yani bu videoda bu kadar olsun dedim. Yani arkadaşlar yani YouTube eskisi gibi çalışamıyor. Eskisi gibi içerik üretemiyor. Yani ben de çekeyim size. Roblox kapatıldı. Instagram kapatıldı, geri açıldı. Ben ne yapayım size? Yani ben eskiden Roblox içerikleri atardım. Eski kanalıma. Ama yani Roblox kapatıldı artık. Roblox'a giremiyor. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. İyi kolay gelsin.